Dostlar selamlar. Bir demet kripto başlığıyla tekrardan sizlerleyiz.
Sabah kalkıyoruz, paramız 2 kat olmuş, 3 kat olmuş dedik, ne güzel sektörmüş.
Döner sermaye fıldır fıldır dönecek. Fıldır fıldır abi.
Cuma günleri biliyorsunuz bu yayınları artık sürekli hale getirdik ve her hafta Cuma günü bu yayınları yapıp sizleri genel anlamda bu piyasayla ilgili bilgilendirmeye çalışacağız. Geçtiğimiz hafta neler demiştik? 52.400'ün önemli bir direnç noktası olduğunu ve altcoin'lerin Total 2 tarafında direnç seviyesinde olduğunu ve satış baskısı gelebileceğinden bahsetmiştik. Aynı zamanda range yapısından bahsedip range'i kullanmak istediğimi söylemiştim. Peki ne oldu bu süreçte? Gördüğünüz gibi bir haftalık range mis gibi çalıştı. Bize para kazandırdı. Grafikteki geriye kalan detayları anlatacağım zaten. Ama bu hafta gerçekten bu range'den çok güzel para kazandık. Bu 52.400 seviyelerinden shortladık. 50.800 civarlarından longladık. Bu bize inanılmaz şekilde para kazandırdı. Niye? Pimpon topu gibi bir aşağı bir yukarı bir aşağı bir yukarı derken para kazandık. Ekstra olarak Total 2 tarafında da dirençten bahsetmiştik. O da zaten %4-5'lik bir satış yarattı ki Total 2 tarafında örnek veriyorum Ethereum düşmedi. Ona rağmen %4. İşte ne bileyim AI tokenleri düşmedi. Nvidia. Ondan da bahsedeceğim zaten. Ama ona rağmen %4'lük bir düşüş demek. Demek ki diğer bu tokenlar dışındaki tokenların %8, 9'luk, 10'luk düşüşler yaptığını bize anlatıyor. Peki ne olacak? Bundan da sizlerle bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar size ama birkaç bir şey göstermek istiyorum. Şimdi ben bunu yayında anlattım. Ama anlattıktan sonra Twitter'a giriyorum. Twitter tarafında sizlere her range low geldiğinde bakın burada 51.000'de sizlere dün söylemişim. Oradan ne yapmış? %2,5. Ardından öncesine gidiyorum ki bakın bir öncesinde de demişim ki ben buradan short almıştım. Ardından bakın burada da longları anlatmışım. Ne yazmışım? Gavurlar der ki diyorum range senin en büyük dostundur. Normalde bunu trend için derler ama bence trend değildir. Range'dir en büyük dostumuz. Bakın bu nerede söylenmiş? Range desteğinde. Peki sonra ne olmuş? Yukarıda gördüğünüz gibi karlar olmuş. Bu işlemlerin zaten detaylı kısımlarını Barbarians tarafında atıyoruz. Bakın burada da Wyckoff'dan anlatmışız ve aşağı desteklerin gelebileceğini belirtmişiz ki gelmiş, longumuzu almışız. Bakın burada da aynı şekilde range desteğine geldiğinde bilgilendirmişim. Ardından Yine aynı şekilde bakın bu şu sürecin her birinde bilgilendirmişim arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 hepsinde tek tek bilgilendirme yapmışız. İşlemleri de anlatmışız zaten. Ki bakın burada 20 Şubat 3 gün öncesinde 36 işlem 34 TP 2 stopluk bir günlük seriden bahsediyorum ki bu arada muhtemelen bu Türkiye'deki public olarak paylaşılan Türkiye rekoru olabilir. Çünkü ben hiç duymadım. Bir günde 36 işlem alıp bunun 34'ünden TP alan bir tane public bir insan hiç duymadım. O yüzden bence bu bir Türkiye rekoru da olabilir. İşlemlerin bir kısmına da buradan bakabilirsiniz. Bakın burada da yazmışız zaten 51K altta destek 52.500. Yukarıdaki direnç pimpon topu demişiz. Zaten bakın buralardan da işlemleri böyle tek tek almışız. İnanılmaz da kar marjları bırakmış. Ama sizlere şimdi ilk bahsetmek istediğim şey Nvidia. Nvidia ne arkadaşlar? Bildiğiniz gibi bir çip, yapay zekalarda yatırımları olan bir çip firması. Nasdaq tarafında zaten Amerika tarafında çok büyük hype yakaladı. Endeksi tek başına taşıdı. Mesela Amerikan borsasındaki çoğu hisse yeteri kadar yürümemesine rağmen ATH seviyelerine kadar gelmesinin sebebi tek başına Nvidia. Çünkü Çin borsasından bile, dünyanın en büyük hacimli borsalarından birisi olan Çin borsasından bile tek başına daha hacimli olan hale gelmiş bir balon. Niye balon diyorum? Çünkü çok şişik. Buradan alınır mı? Ben almam. Ama yine kar açıkladı. Kar açıkladığı için de arkadaşlar kriptodaki yansıması yapay zeka coinlerinin yükselmesi oldu. Ne bu yapay zeka coinleri? Örnek veriyorum ChatGPT. Örnek veriyorum işte VLD, Render, işte AI, XAI gibi böyle birçok AGX gibi yapay zeka coinlerinin yükselmesine tanıklık ettik. Bunlarla ilgili zaten şeyde yazmıştım ben. Yayın da yapmıştık aynı zamanda. YouTube'da dediğimiz şuydu. Eğer bu fiyatlamayı piyasa düşmesi, karlılığın azalması yönünde yapmıştı. Bitcoin de o sırada bu range desteklerini almıştı. Dedi ki Nvidia'dan kar açıklanırsa buradan döner. Yapay zeka coinleri yükselir. Ama isteyen de bunların düşeceğini düşünen varsa da bunlara short açabilir ama kumar olur dedik. Kumar şeklinde ben de hatta 3 tane işlem aldım. Bir tane stop oldu. Ama hatta bununla ilgili sizlere göstermek isteyeceğim bir tane de şey var. Mesela şurada Barbarians'ta yaptıklarımızdan bir kesit almıştım. Orada bu range'i trade ettiğimiz dönem, bunları geçiyorum. Güzel de bir dönem geçti ama geçiyorum bunları. Bakın sakinleştirici bir yeşil çayımız var burada da. Bakın. Geçelim, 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 geçelim.
Sizlere burada render ve şey tarafını göstereceğim. O yüzden bakın RNDR. Sonra AI. Bakın çok güzel kar marjı bunlar. Bunların hepsini ben kapattım. Shortlarımı neden kapattım arkadaşlar? Zaten Nvidia'nın yaklaştığını düşündüğüm için kapattım. Sonrasında tekrar yukarıdan işlem aldım. Bir tane stop oldu. O anda yapacak bir şey yok. Peki bu kadar şeyi anlattık. Peki bu hafta başka ne yapacağız? Onlardan bahsedelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada Bitcoin'de Nvidia kar açıklamış, yok şu olmuş bu olmuş. Evet, bunlar hikayeleştirme açısından güzel şeyler. Ama aslında bence çok bir anlamı da olan şeyler değil. Tam yapay zekayı etkileyebilir ama Bitcoin tarafında bu range hareketini bozan bir hareket değil. Yapısını bozan bir durum değil. Sadece zaten range desteğindeydi. İşte şuradaydı sanırım o sırada. Buradan range high'a ulaştırdı. Buradan gitti. Oradan red yedi. Aslında hiçbir şey ifade etmedi gördüğünüz gibi. Çünkü zaten burada da aynısını yapıyordu. Burada da aynısını yaptı. Sadece bize burada daha hızlı para kazandırmış oldu gibi bir durum var. Şu an arkadaşlar Bitcoin'de bir range var. İşimize dönersek. Bu range aralığını trade etmek önemli. Bu range nereye kırılır? Ben bu range'in bir dağıtım range olduğunu ve aslında olası bir Wyckoff planı yaptığını düşünüyorum. Ki zaten tek tek şeylerini yazdım. Ama buranın UT mi yoksa UTET mi olduğunu bilmiyorum. Emin olamadım yapısından. O yüzden 53.400'lerin gelmesi bana göre tekniğe göre mümkün. Ama buradan düşmesi de beni çok şaşırtmaz. Çünkü LTF anlamda da bakın şuradan bir Fibonacci çektiğim zaman red yediği bölgelerin hepsi, şunları kaldırayım, net bir şekilde görün istiyorum. Şunu da kaldırayım. Geri ekleriz. Bakın burada red yediği bölgelerin hepsi Fibonacci bölgeleri. Şimdi ekstra olarak bu yapının güçsüzleştiğini görüyorsak ve Fibonacci'den ısrarla ara bir range bölgesi olarak 52.000'lerden 3 kere üst üste red diyorsa bu range artık güçsüzleşmiş anlamına gelir. O yüzden buralardan düşse de ben artık şaşırmam. Keza aynı şekilde Total 2 tarafına girdiğimde geçen hafta bunu daha detaylı anlatmıştım ama bu bölgenin direnç olarak çalışabileceğinden bahsetmiştim. Buradan 5 kere red yemişse ve artık buranın üstüne atamıyorsa, şuranın üstüne atamıyorsa ben range'in güçsüzleştiğini ve aşağıya kırılmanın yakın olduğunu söyleyebilirim. Ama Ben bunu yaparken de range low geldiğinde long almaktan çekinmiyorum. Çünkü analizim yanlış çıkabilir. Dediklerim olmayabilir. Range aşağı kırılacak gibi fake atıp yukarı gidebilir. Ve bunları yaparsa benim yine piyasadan para kazanmam gerekiyor. O yüzden de ben range'in iki yönünde trade ediyorum. 50.900 destek, 52.400'ü direnç olarak kullanıyorum. Keza Ethereum'da da aynı şekilde 3030 seviyesini kullanıyorum. Ve Bitcoin'de bakın şu harekette size göstermek istiyorum. Bitcoin'de bakın şurada çerçeve içine aldığım hareketi birebir buradan çubuk modeliyle kopyalayıp yapıştırdığım zaman bana verdiği hareket bu. Bunu daha önce detaylı olarak anlatmıştım size. 51.800'ün üstüne çıkamadıkça olumsuz olduğundan da bahsetmiştim. Burada bir likidite var. Bu likiditeyi aldı. 51.800-900 arasında bir bölgeydi. Bu likiditeyi aldı. Ve bu kutuyu buraya koyduğumda tam olarak geldiği değer burası. Ve bunun üzerinde kalamıyor arkadaşlar bakın. Aynı zamanda RSI tarafında da haftalıkta uyumsuzluk vermiş. Yani Bitcoin buranın üzerinde net bir şekilde kalamadıkça yönünün aşağı olacağını söyleyebilirim. Çünkü bakın şu çerçeve burada birebir aynıysa fraktala göre devamı da bu olabilir. Yani şu hareketi görürsek bizi şaşırtmaz. Tabi böyle bam diye değil. Ama bu hareket bizi şaşırtmaz. Range aşağıya kırılırsa zaten yavaş yavaş tehlike çanları çalar. Bunu unutmamanız gerekiyor arkadaşlar. Onun dışında şimdi Bitcoin ile ilgili bu riski anlattık. Tamam, çok güzel. Total 2'den de bahsettik. Bu da çok güzel. Biraz da Ethereum'a bakalım arkadaşlar. Ethereum tarafında aslında görüntü bir tık daha bullish. Ama onu şöyle anlatalım. Şimdi arkadaşlar Ethereum tarafında tüm hareketin golden seviyesi 3500'lü seviyeler. Üstüne burada güzel bir likidite var. Bunu Bitcoin aldı ama Ethereum almadı. O yüzden belki Ethereum'un gidecek biraz daha yolu olabilir. Buna herhangi bir lafım yok. Ama bakın şimdi grafiği bir temizleyeceğim. Ekstra bir yapı daha göstereceğim sizlere. Bakın. Burada bizim sürekli short aldığımız bölge. Barbarians'ta biz buradan zaten bu haftalık grafik ama şöyle saatlikte gösterirsem kaç kere olduğunu göreceksiniz. 4-5 kere short aldık zaten. Bakın buradan sürekli bu coin red diyor. Yaklaşık %3'lük bir red yemesi de mevcut. %3. Şurada belki 2,5'tur. Burada 5'tir.
İşte 786 bölgesini Ethereum geçemiyor. Burayı geçemedikçe altcoin'lerde o yüzden sıkıntıya girer. Eğer Ethereum zaten buranın üstüne atarsa şu 3500'lere kadar gidecektir. Orada küçük bir altcoin'lerde ara bir yükseliş sezonu gelebilir. Ama bu bölgeye geçemedikçe Ethereum'da çok güzel durmuyor. Keza Total 2 dirençte, zaten Bitcoin tarafında az önce bahsettim, range yapıyor. Bitcoin tarafında herhangi bir şey yok. Ama bu range'de şöyle gösterelim. Ama bu range'de belki Wyckoff planıyla şu üstte de UTED bölgesini almak için 53.400'lere gidebilir. Bakın burada iki plandan bahsetmiştim ben. Önceki tweetlerde de bahsetmiştim, hatta onu da göstereyim. Tweetlerde bahsettim diye hatırlıyorum bundan. Bakalım. Aynen. İki tane bölgeden bahsetmiştim. Hatta Wyckoff şemasını koymuştum. Buradaki seviyenin geldiği yerde, yani niye buraya kadar hocam derseniz tekrar az önceki şeyi göstereyim. Fibonacci değerinden red yiyeceğini düşünmüştüm ki 3 kere aynı yerden red yedi. O yüzden orayı kırmadıkça şurada son hareketin Fib olarak bakarsanız aşağı yukarı olarak 786'ya geldiğini görürsünüz. Yani eğer buradan da 51.700'lerden de bir red gelirse range'in ben artık UTED değil bu şu kırmızı şemayı takip edeceğini düşünebilirim. Peki hocam nereye gider derseniz ilk etapta gitmesini beklediğim yer benim şu bölge olur. Bakın işaretleyelim bu 48'ler veya bu belki şuradan ufak bir tepki alabilir bu 49 binden. Yani 48-49 aralığına kadar ilk etapta gider. Ama LTF'de bunlar uzun zaman diliminde bu range'i kırarsa çok iyi yerlere gitmez <laughs> arkadaşlar. Onu da kırıldıktan sonra konuşalım ki gözünüz tam olarak korkmasın. Onun dışında söyleyecek çok bir şeyim var mı diye inceliyorum. Onun dışında çok da söyleyecek bir şeyim yok. Bu arada şundan da bahsedeyim. Arkadaşlar bakın. US 100 tarafı bu. Yani Nasdaq diyebiliriz bir nevi. Nasdaq tarafı ATH yaptı şu an. Burası ATH yaparken Bitcoin tarafında şu yükselişi bu hafta göremedik. Bakın bu haftaki şu yükseliş ki orası yüzde kaç yapıyor?
%5'lik yükselişi Bitcoin tarafında göremedik. Bu Nvidia sonrasında Nasdaq yükseldi. %4-5 yaptı. Birçok hisse yükseldi ama bunun kripto yansıması sadece ayı tokenlerine oldu. Şimdi Amerika yükselirken Bitcoin eşlik edememesi momentumunun biraz kırıldığı anlamına gelir. O yüzden bu kırılan momentuma dikkat edin. Pozisyonlarınıza çok büyük riskler almayın. Range'i değerlendirin. Suyunu çıkarın. 12 gündür kırılmayan bir range var. Ama bunun kırılmaya artık yaklaştığını da düşünerek işlem alın. Onun dışında çok da söyleyecek bir şeyim yok arkadaşlar. Ekstra olarak bu arada size birkaç fırsattan bahsetmek istiyorum. Ben normalde çok kullandığım bir model değildi Bybit'te. Bybit'te ben VIP 2 oldum. Normalde 1'dim. VIP 2 olduktan sonra bu VIP fırsatlarını biraz daha incelemek istedim. Ne varmış ne yokmuş diye. Orada launchpad'ler var. Launch pool'lar falan var arkadaşlar. Mesela Bybit'te güzel bir olay var. Launchpad'lerde arkadaşlar çekiliş bilet hakkı sunuyor. VIP'lere öncelik tanıyor ama onu baştan söyleyeyim. Mesela şu an 2 tane var. Birinin süresi dolduğunu bilmiyorum. Ben dün başvurduğumda 2 tane vardı. Ve bu katıldığım launchpad'lerde yani sadece o ağ parasını ödüyorsun. Örnek veriyorum 1 dolar, 2 dolar neyse. Onu ödüyorsun ve sana bilet hakkı sunuyor. İşte katılımda sana çıkma ihtimali de %15-20 civarı. Yani oran yüksek. Çünkü örnek veriyorum 3000 tane atıyorum 15.000 kişi katılmış. İşte 5'te 1 oranında sana çıkabilir gibi oranı var. Fena bir oran değil. Ve çıkarsa da 250 dolarlık sana token çıkıyor. Backtest'ini yaptım. Geçmişe dönüp inceledim. En kötü 7x'ten falan açmış. Aralarında çok daha fazla x yapanlar da var. Yani 1 dolar harcıyorsun. 1500 dolar para alıyorsun. VIP'ye de öncelik var. VIP öncelik olması da bana çıkma ihtimalini artırıyor. Bana bir kere zaten bu şekilde çıktı. <laughs> Zaten normal çok ilgilenmiyordum. Bir kere, iki kere başvurdum sadece. Birinde çıktı. Ondan sonra şu anda VIP avantajlarından da yararlanıp öncelik tanınacağı için dedim ben bunlarla ilgileneyim. Sizlere de bahsedeyim bundan. Çünkü para harcamadan para kazanma ihtimali. Zaten dolar stake ediyorsun. O parayı da geri çekebiliyorsun zaten 3 gün sonra, 2 gün sonra. Yani para harcamadan para kazanmak böyle küçük fırsatlar da var. Aslında küçük değil. 1500 dolar güzel bir fırsat. O yüzden incelemenizi tavsiye ederim. Videonun altında zaten Barbarians'ın kayıt linki mevcuttur. Eğer Barbarians linkiyle kayıt olursanız da Bybit'te sizlere daha büyük kampanyalar ve Barbarians'ın size sunacağı çok büyük fırsatlar olacaktır arkadaşlar. Çünkü Türkiye'nin en büyük trade kulübüyüz. Bu yüzden de Bybit tarafından bizlere daha fazla airdrop, daha fazla ödül seçeneklerini sizler de kullanabilir olacaksınız. Hepinize iyi günler dilerim. Görüşmek üzere.
Sabah kalkıyoruz, paramız 2 kat olmuş, 3 kat olmuş dedik, ne güzel sektörmüş.
Döner sermaye fıldır fıldır dönecek. Fıldır fıldır abi.